Mesajımı aldın Boralo. Cesaretini takdir ettim. Ama işimiz burada bitmedi. Bize hala daha lazımsın. Dördüncü boyutta ihtiyacım olan şeyi bana sen vereceksin. Koca adamı öldürdüğümde sohbette çıkan mesajı hatırla. O mesaj senin amacıma ulaşmanı sağlayacak Boralo. Bazı kodlara ihtiyacım var. Ve ilk olarak Wildfire'ı aktif etmelisin. Sohbete bunu yaz. Eğer başarılı olursan varlık aktif olacak. Onları öldür ve garip parçalarını düşür. Topladığın bu parçaları ise küçük kıza ulaştırman gerekli. Sana onu bulmalıyız demiştim. Onu yenebilirsin Boralo. Biz bir takımız. Onu yenmeliyiz Boralo. Biz gerçek efsaneleriz. Seninle tekrar iletişime geçeceğim Boralo.